Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere para çiftliği nokta com'u tanıtacağım. Bu site dün açıldı. Arkadaşlar bu sitede her şey para üzerine yapılmış bir site. Yani normal e, diğer böyle para yatırmadan oynanacak bir oyun değil. Yalnız para yatırıp daha gelir almak isteyenler için bu siteyi arkadaş kurmuş. Bugün size de onu tanıtacağım. Niye yapıldığını da anlatacağım. Kendisiyle de görüştüm zaten. Arkadaşlar ilk önce e, alttaki linkten kayıt olduktan sonra siz de gelip incelersiniz. Böyle bir ekran geliyor. E, hesabım kısmı burası. Kümese geldiğiniz zaman arkadaşlar burada tavuklarınız var. on çeşit. Buraya tavuklarınızı alabiliyorsunuz. Burada yumurta sayıları. Ahıra geliyorsunuz arkadaşlar. İşte inek olmadığı için şu an e, yapamıyorum. Mağazadan göstereyim size. Mesela arkadaşlar e, on beş T L bu tavuğu aldık. Aldığımız zaman zaten üzerine getirdiğimiz zaman okursanız e, günlük bir yumurta veriyor ve bu yumurtanın değeri sıfır nokta seksen, yani aylık yirmi dört T L kazandırıyor. Yani şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, çoğu arkadaşlarımız anlamıyor. Onu da burada söylemek istiyorum. Mesela e, çoğu oyunumuzda Çılgın Tavuklar, ne bileyim Ütopya gibi oyunlarımızda böyle para yatırmadan aylık mesela bir yerden sonra günlük bir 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 kazanıp aylık otuz T L kazanan ve yüz kişiden desek otuz bin T L para yakın böyle bir para veriliyor. Ee, onu böyle yapmak yerine bu sitedeki arkadaşlar buna başvurmuş. Yani burada çok e, reklam şunu bunu koyarak kazanç sağlayıp, yani günlük mesela örnek veriyorum adam on beş T L yatırırsa yirmi dört alacak, dokuz. Bu aylık adam dokuz T L alacak. yüz kişi yatırsa dokuz yüz T L. Yani otuz bin nere, dokuz yüz T L nere? Arada çok fark var. İşte güven meselesine bakılırsa orası size kalmış, yatırıp yatırmama konusu. Dediğim gibi arkadaşlar burada her şey e, üzerine getiren görürsünüz. Mesela örnek veriyorum bronz tavuk aldınız. Tanesi bir nokta on, günlük bir nokta on T L kazancınız var. Aylık otuz üç T L'ye denk geliyor. Zaten tavuk yirmi T L, on üç, on üç T L karınız oluyor. Yalnız bunu işte daha da fazla kazançlı hale getirebilmek için V I P üyelikler var. Onları da zaten buradan kendiniz e, iyice incelediğiniz zaman da görürsünüz. Arkadaşlar bronz paket, paketlerimiz böyle. Yarışma var arkadaşlar, aylık sıralaması e, yarışması. İşte referans ödülleri yirmi yedi gün sonra bu ödüller verilecek. Forum, forum direkt burada. Buradan istediğiniz zaman yani yazı yazabilirsiniz. Buradan gönderiler yapabilirsiniz. Ödeme kısımları da arkadaşlar burada. Hani yapıldığı zaman buradan her şekilde görebileceksiniz. Minimum on T L ödeme puanı diye bir şey yok. E, para çek, para yükle görüyorsunuz burada. Hesabı yükseltme kısmı var arkadaşlar. Mesela bronz alırsanız basıyorsunuz. Buradaki özelliklerden faydalanıyorsunuz. Yani sizden isteğim kesinlikle bir girin, kayıt olun, bir bakın ne nedir değildir. Çoğu siteye para yatıran arkadaşlarımız var zaten. Buradan da her şekilde yani inceleme yaparak isteyen yatırır, yapar. Yani bu bizim zaten zorla yaptıran bir şey değil. Biz zaten reklam olarak herkese videosunu çekiyoruz sitelere. Tanıtımını yapıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar gelirsiniz, incelersiniz burada. Herkese bol kazançlar, iyi günler dilerim.